Cevizli muhallebili pasta için üç adet yumurtamız, bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı su ve bir buçuk ya da iki su bardağı kadar un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu hamurunda kullanacağız. Muhallebiyi de şimdi hemen bir yandan kaynatacağız. dört su bardağı sütümüz var, iki yemek kaşığı unumuz var, iki yemek kaşığı nişasta, beş yemek kaşığı toz şeker, bir adet yumurta, bir, bir paket vanilya, bir su bardağı ceviz, ıslatmak için ise bir su bardağı süt, iki yemek kaşığı şeker, üzerinde de Hindistan cevizi kullanacağız. Ee, Serpil, ben hemen muhallebiyi vereyim sana. Sen onu kaynatırken ben de kekini hazırlarım.
Tamam Caniko.
Şimdi muhallebisi sütlü bir muhallebi olacak. Ee, çok da yumuşak bir lezzet olacak. İçerisine dövülmüş ceviz koyacağız. Ee, şöyle döküyoruz. Bu ödülleri alıyoruz ama ben dün yayında da söyle, e, ödül gecesinde de söyledim. Bu e, ödülleri tek başına almıyoruz efendim. Bütün ekip için. Ee, ilk başta Serpil zaten yanımda, sağ kolum gibi sürekli her şeyimde. Ona da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim canım.
Gerçekten her zaman var ol. Sonrasında tabii ki rejimiz var, kameramanlar var, e, kızlarımız var. Birçok kişi bu ödülü alıyor. Tek başına zaten bir iş yapılmaz. Ekipsen, güzelsen, mutluysan ekrana yansır. Ben çok mutluyum. iki yüz on beş bölümdür, on yedi bölümdür.
Yedi.
O kadar renkli karelere e, ve dakikalar yaşadık ki burada inanın hiçbir zaman küsmedim, hiçbir arkadaşıma da gücenmedim. Olabiliyor. Her insan arasında böyle birazcık tedirginlikler, gerginlikler yaşanıyor ama biz bunları çok güzel kapatıyoruz çünkü e, ne derler? Seveceğiniz efendim. Hayata güzel bakmayı biliyoruz. E, kimse dört dörtlük değil. Herkes bunu bilecek efendim. Ona göre de yaşayacak. E, dediğim gibi ilk başta zaten yardımcıma çok teşekkür ederim.
Bak böyle konuşma, ben ağlarım vallahi.
<laughs> Seviyorum seni gerçekten.
Ben de seviyorum seni.
Rabbim eksikliğini vermesin. Herkesin yeri ayrı.
Amin. Hepimiz inşallah.
Şimdi burada yumurtamızın sadece akını ayıracağız. Sarısını kullanacağız. E, akını da ziyan etmiyorum. Gördüğünüz gibi ayırıyorum. Buna çok dikkat ediyorsunuz ama gerçekten bazen kaçabiliyor.
Evet.
E, dağılabiliyor. O yüzden oluyor. Ben de hani özellikle burada iki yüz on yedi bölümdür söylüyorum. Hiçbir şeyi e, ziyan etmeme taraftarıyım. Malum hiçbir şey kolay sahip olunmuyor. E, bu şek- şekerimizi koyuyoruz buraya. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Dış sesler girdi herhalde içeri. <laughs> Nişastayı olur efendim, canlı yayın. Canlı yayın. E, affınıza sığınıyoruz.
Aziz Bey'in sesini duydum sanki.
Evet, güzelce e, nişastamızı yediriyoruz. Unumuzu yediriyoruz. Bunları bu önden karıştırma yaparsanız çok daha başarılı oluyor. Topak topak olmuyor. Ben şimdi bunu Serpil'cime emanet edeceğim ve size kekin bütün püf noktalarını paylaşacağım.
Onu da cevizi ve ikisini sonra istersen.
Vanilyayı da koyalım da sonra koyayım ama unutuyoruz ya. <laughs> Artık başta koyuyorum. Neyse, sen onu unutmazsın.
Dur şöyle ayırayım. Hı.
Şöyle onu da alayım ben bu tarafa kaseye.
Ha, sana lazım o.
Hı. Serpil onu güzelce e, kaynatırken burada bir kek yapacağız. Bakın aslında bu keki yaparken çok bir malzeme kullanmayacağız. Çok <laughs> azıcık bir suyum var. Yumurta sarılarım var, yumurta aklarım var. Yani bu keki yaparken aynı pandispanya yapar gibi dikkatli bir şekilde çırpacağız. Ee, İnşallah mahcup olmayacağız.
Yuvarlak cam kalıbımızda yapalım mı? Fırın kabımız var ya.
Minik evet olursa daha iyi olur. Çok kabarmayacak. Şöyle bakın sarılarımı ayırıyorum. Burada e, dikkat etmeniz gereken nokta hiçbir şekilde sarının bu tarafa karışmamış olması gerekiyor. Bu arada ilk şifre şahidi efendim. Onu da söyleyeyim. Arada not edin. İlk şifre şahidi. Çok dikkat ediyorum ki sarılarla beyazları karıştırmayayım. Sonra istediğimiz o kabarık görüntüyü elde edemeyiz yoksa. Şöyle ve sonuncusunu da aynı itinalıkla alacağım. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen utandırma, çıktığımız her yolda bizimle birlikte ol. Rabbime sırtımızı dayadığımızda inanın her şey gerçekten yerini o kadar güzel buluyor ki ben hep söylüyorum. Yani dua, her kapıyı açacak olan dua. Şekerle yumurta sarılarını çırpacağım. Akın içerisine bir fiske tuz atabilir miyiz Serpil'im? Senin elin yağlı, ben atayım yağlı. Heh. Bir fiske e, tuz attığınızda hem lezzeti açığa çıkarıyor hem de daha güzel köpürmesini sağlıyor. Şöyle bakın bir fiske tuzumuzu attık. E, kabartma tozu ve suyu sonuna bırakacağız. Hadi Bismillahirrahmanirrahim deyip birazcık gürültü yapacağım. Çok özür dileyerek. Evet, güzelce akları, kar tanesi, kar bezeleri olana dek çırpmamız gerekiyor. Çok iyi çırpmak gerekiyor. Yumurta akımızı duruyorsa onu da alabilir miyim buraya?
Ne canım?
Ziyan etmeyelim.
Ha ötekini mi?
Ha, ötekini de. Bakın az önce muhallebi için ayırdığımızı da ekliyorum. Ziyan olmasın. Dört yumurta akı kullanmış olacağız. Sadece ziyan olmasın diye. Evet. Güzelce çırpmaya devam ediyoruz. Böyle taş gibi olana dek çırpacağız. Köpük köpük. Çok özür diliyorum, bu görüntüyü ben de sevmiyorum evde ama bu işlemi yapmazsak istediğimiz kalitede kek elde edemiyoruz maalesef. Daha çok kek gibi oluyor. Biz pandispanya keki gibi yapmak istiyoruz. Bakın yavaş yavaş katılaşmaya başladı. Bir fiske tuz ilave ettik. Bir fiske tuzla beraber iyice köpürtüyoruz, köpürtüyoruz. Aman Allah'ım. Yumurtanın da bu halini seviyorum.
Güzel oluyor.
Evet. Yumurtanın da bu halini seviyorum. Çok özür diliyorum gerçekten. Başınızı şişirdim. Ne olur bu esnada ekranı değiştirmeyin. Bakın ben sizin için tahammül ediyorum bu sese. Siz de bu sesi dinlememek için ekranı değiştirmeyin. Bitti. Hazır. Yaptım. <laughs> Bakın.
Evet, bakın hiç oynamıyor.
Bir de bunu bize şey yaparlar diye Nermin.
Krem şanti gibi olur.
Çevir onu kafana bakayım devriliyor mu diye derste.
Evet, biraz daha çırpsam olacak. Evet, biraz daha çırpsam öyle olacak.
Evet. Evet, şey oldu ama.
Güzel oldu.
Vallahi.
Evet.
Bakayım dibine azıcık bir kaldır kalmış mı?
Var mı dipte beyaz?
Dur.
Şöyle bir ekrandan bakayım.
Yok galiba.
Yok değil mi?
Suyu kalmamış gibi.
Tamam. Şimdi bakın önce akı çırptım ki sarılar aka gelmesin. Eğer sarıların bir damlası aka geldiğinde bu şekilde köpürme e, alamazsınız. O yüzden çok dikkatli ve itinalı bir şekilde ikisini birbirinden ayırmanız gerekiyor. Şimdi buradan buraya geçebilirim. Sıkıntı yok. E, burada şekerle birlikte bir köpürtme yapacağım. E, şöyle yumurtalarımı. Tabii bu böyle çok çabuk e, köpürmeyecek çünkü malum e, sadece sarılarımız var. Şöyle. Bakın. Hop.
Renge bak ne güzel oldu.
Evet, bu da yumurta sarısı. Bunu da krema haline gelene dek yapıyorum. Şöyle. İçine suyumu da ekledim. Güzelce çırpmaya devam ediyorum. Bakın şekeri iyice eriteceğiz. Burada suyla birlikte. Evet. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün çok başarılı bir pandispanya keki gibi harika yumuşacık bir kek hazırlayacağız. E, artık e, mikser işini ortadan kaldırabilirim. E, bu saatten sonra yavaş yavaş e, spatula ile birlikte ilerleyeceğim.
Vereceğim.
E, e, ama başka bir kapta karıştırsam yavaş yavaş burada küçük olacak. Kekin hepsini.
Şunu vereyim.
Heh, sana zahmet olacak. Biraz kirlettim ortalığı ama.
Yok yok.
Şunu da alayım mı şöyle?
Onlar buluşana kadar öyle.
Aynen. İşte burada birazcık buluşturma esnasında sizi şey yapacak, e, sıkıntıya sokabilir. Şöyle bak, temiz çalışıyoruz.
Bir de bir şey söyleyeyim Nermin. Bu, bu, bu kekiyle şey de yapılabilir aslında değil mi? Ee, şu üç tane e, sütle yaptığımız tat triliçe.
Evet evet, triliçe. Hı hı.
Triliçe keki gibi aslında bu.
Triliçe keki gibi, malzemesi çok az. E, gerçekten çok başarılı bir kek.
Aynen.
E, bakın şöyle bir de elek isteyeceğim Serpil'cim. E, bu tarz e, keklerde mutlaka eleme işlemi yapacağız. Bakın yumurta akına şu an el sürmedim. İlk başta şurada birazcık e, unumu alacağım.
Şuradan birazcık kabartma tozunu ve vanilyamı ekleyeceğim.
Ben bunu kapatıyorum Nermin.
Burada şöyle bir eleme süpersin yapacağız.
Bu oldu.
Şöyle bakın neden eliyoruz? Kek neden kabarmıyor? Ee, birçok püf noktası var ama ilk başta elenmeyen un her zaman içerisinde şöyle topaklar veya ekstradan e, istenmeyen böyle maddeler bırakır.
Çok güzel oldu vallahi.
Bunu da elemediğiniz için keke karışır ve kek kabarmaz. Bir de keki yaparken güzel yumuşak bir pandispanya hazırlamak istiyorsunuz. Köpürttükten sonra mikseri aradan çıkartacaksınız. Bu şekilde içe doğru döndüre döndüre e, çırpmanız gerekiyor. Şimdi ben ne yapacağım? Bakın buradan yavaş yavaş şöyle alacağım. Bakın o kadar <laughs> güzel olmuş ki.
Tıraş köpüğü gibi.
Ha, tıraş köpüğü gibi valla.
Vallahi.
Şöyle yavaş yavaş yedireceğim. Söndürmeyeceğim. Söndürürsem istediğim şekilde başarılı bir kek elde edemem. Pandispanya tarzında yumuşak bir kek istiyorsam her zaman e, yavaş hareketlerle e, yumurtanın akını, çırpmış olduğumuz yumurta akını kekime yedirmek zorundayım. Yani birazcık sabır işi. O yüzden bu tarifi ilk başa aldım ki hem püf noktalarıyla anlatayım. Koştur koştur yapılabilecek bir tarif değil. Ee, birazcık kap <laughs> kirletiyorsunuz mutfakta. Artık arkanızı toplayan biri varsa Serpil gibi rahat rahat <laughs> çalışabilirsiniz. Benim annem evde, burada da Serpil. Yapacak bir şey yok.
Ne yapalım bu işte böyle yapacak bir şey yok.
<laughs> Vallahi kurtarıcı. Şöyle eliyoruz. Kalan unumuzu da. Bakın içindeki topakları görüyor musunuz? İşte bunlar kekimizi kabartmıyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi <clears throat> burada da efendim yumurta akımızı şöyle bir miktarını daha alıyorum. Bakın o kadar güzel çıkmışım ki hiç ıslaklık yok. Şimdi tekrardan unla birlikte birazcık haşır neşir ediyorum. Ee, burada kek kısmını iyice yedireceğim. Yumurta akı şu an böyle katı gibi gözükebilir ama dağıldıkça hamurumu gevşetecek. Bakın hepsini birden koymuyorum. Söndürmemek adına. Şimdi hepsini alabilirim artık.
Nermin ben burayı hallettim canım.
Süpersin.
Onun kabını da değiştirip üstünü örttüm.
Aynen. En son aşamada cevizini koyarız.
Şimdi.
Şimdi burada ben bunu şimdi güzelce yedireceğim. Alttan üste. Bakın. Şöyle yavaş yavaş döndüre döndüre yedirmeye devam ediyorum. Ee, birazcık dediğim gibi zahmetli ama çok yumuşacık bir kek oluyor. Ee, görüntüye birazdan bayılacaksınız. Böyle çalışıyoruz efendim, yapacak bir şey yok. Mutfak emek demek. Emeksiz yemek olmaz. Eğer emek olmadan şipşak yemek yaparsanız kimse beğenmez. Beğenilmesi için de birazcık sabırla, itinayla ve aşkla yapmamız gerekiyor bu işi. Bak çok güzel oldu.
Bence de.
Hiç de sönmedi hamurumuz. Çünkü yavaş yavaş ilave ettim. Şöyle birazcık kolum ağrıdı.
Kontrollü.
<laughs> Döndürdüğüm için alttan üste e, bu şekilde yumurta sarımı şey akımı yediriyorum kekime. Evet.
Yumuşacık bir kek olacak. Şimdi beraber izleyeceğiz.
Ben cevizlerimi küçülttüm.
Meşakkatli.
Onu sonra karıştırıyorken vereceğim diye yapmıyorum şimdi, katmıyorum.
Ellerine sağlık. Aynen. Şimdi bakın, yapmış olduğum bu güzel hamuru şöyle kabımın içerisinden sıyırıyorum. İyice yağlamış olduğum bir fırın kabımın içerisine alıyorum. E, fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Fark etmez. Şöyle biraz daha alayım Serpil ondan ben. Ha, sıyırdım. Zaten kalmamıştı.
Yok yok, dibinde şey kalmamış öyle.
Evet. Şöyle eşit yayacağım. Hala içindeki ak köpük köpük. Bunu hissedebiliyorum ben şu an. Hala içindeki o köpükler işte keki daha güzel kabartacak. Ee, bir fiske tuzla akımızı güzelce kabarttık. Hemen bir elime su tutayım izninizle, geliyorum.
Gel canım.
Pardon. Şöyle elime yapıştı. Tamamdır. Ee, şimdi bunu bir kelepçeli kalıbın içerisinde de yapabilirsiniz. Ee, çok da başarılı olur. Şöyle kenarlarını da alayım. Birazcık vurmamız gerekiyor. Vurduğumuzda yakın çekimde de göreceksiniz. Üstünden hemen hava kabarcıkları çıkacak. Bakın. Nokta nokta oluyor. Gözenek gözenek. Çok özür dilerim ses yaptığım için. Yaramaz çocuklar gibi bugün. Tamam. Ee, keki pişirirken e, iki püf noktasına da dikkat edeceksiniz. Alt üst bir ayarda olacak. Fanlı ayarı çok açmanızı önermiyorum. yüz yetmiş derecelik ısıya bırakacağım. İlk on beş dakikadan sonra ise yüz seksen beş, yani yüz seksen yüz seksen beş derecelik ayara çıkaracağım. Ama ilk on beş dakika yüz yetmiş derecelik ayarda yavaş yavaş pişmesi gerekiyor. Kek birden kabarırsa birden de sönecektir. Kekimizi kabarttığımız gibi söndürmemek için bu püf noktasına da dikkat edelim. Evet, şu an yüz ellide. Ben yüz yetmişe çevirdim. Fandan çıkardım. Alt üst bir ayarda. Fırının altının bir üstüne koyuyorum. Kek e, tam ortada pişmez. Hep alttan bir üste koyun. Çünkü hele böyle fırın kaplarında pişiriyorsanız kekin altı çiğ kalır. O yüzden bir, iki, ikinci katta, ortada değil. Koyduk. Bütün püf noktaları verdik. Birazdan kek piştikten sonra muhallebisi, yani cevizli muhallebisiyle buluşturacağız. Ama onun öncesinde ne yapacağız? Hatta şimdi hemen onu da yapayım ki küçük kabımız oradaydı.
Ne canım?
Serpil, onu alayım. Bu da burada iyice erisin.
Sana şey vereceğim.
Ha, olur, o da olur.
Ee, <laughs> konuşabilsem.
Bu da kekimizi çabucak ıslatacağız çıktıktan sonra. E, şeker oranlarını özellikle düşük tuttuk. Hem muhallebide hem üzerinde. Çünkü zaten içerisinde bir su bardağı şeker olduğu için çok fazla şekerle muhatap etmek istemedim kekimi. Zaten de zararlı. Şöyle bakın, çok azıcık şekerle fırından çıktıktan sonra üzerini çatalla deleceğiz ve bu sütlü şekerli karışımı ilave edeceğiz.
Onları oraya alıyorum.
Aynen, bunlar kenarda beklesin. Kekimiz de inşallah mahcup etmez. Gerçekten özenli yaptım. Ee, mahcup da olursak yapacak bir şey yok efendim. Ne yapalım, insanlık hali. Herkesin keki her zaman <laughs> kabarmıyor. Şimdi bunun da yolunu yapayım. Neyle devam edelim?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak bu keki Nermin senin demin söylediğin gibi kelepçeli de yapılırsa doğum günü pastası tabanı bile olur o.
Toplarla mı? Evet, kesinlikle çok başarılı bir kek olacak.
Valla.
Aynen öyle. Gelin pastasını andıran, pandispanyası çok özel olan bir kek yaptık. Bol ceviziyle birlikte buluştu muhallebisi. E, üstüne de dedi ki Yüksel Bey uzun zamandır fıstık kullanmıyoruz diye çok <laughs> üzülmüş. Bahlanmış, dertlenmiş. Dedim ki fıstık atalım ya. Yani yapımcımı niye üzeceğiz dedim.
Yani.
Ama güzel oldu, böyle renk geldi. Olsun.
<laughs> Renk geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.